Ee, nasıl olmuş?
Yani.
Ne yani? Ne, ne kadar uğraştım ben burayla ya?
Tamam kızım işte yani bir gideri var, yalan mı söyleyeyim?
Üf, tamam bir has mantım değil. Diyorum ki şuraya böyle bir hamur tezgahı koyayım, mantı açayım.
Ha sen bayağı rakip olacaksın yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O zaman ablam seni süpürge sopasıyla falan kovalamaz. Çitler belini kırar kalırsın öyle. Bu olmamış ki.
Ne demek olmadı ya? Baksana ne kadar şirin.
Şirin ama ya. Bak. Şirin bu.
Bu mu şirin? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Kızım görmüyor musun masayı ya? Gel geli var mı masanın? Bak gel bana otur diye çağırıyor şu anda. Görmüyor musun ya? Yalnızlık çekmez buraya oturan. Bak insan bakıyor yüzüne. Kapak gitti olsun. Alırız. Bu yani.
Tamam. <laughs> Ben burayı senin için ayırırım. Tamam mı? Kimseyi de oturtmam buraya. Sen ablandan fırsat buldukça gelirsin burada yersin yemeklerini oturduklarla.
Yok o iş yaş. Biz rakip olduk artık. Ben...
Ha hayt! Sen bizim rakip olduğumuzu mu sanıyorsun?
Biz kırk yıllık müesseseyiz kızım. Meşhur değil tarihi karıştırma.
Ben de bunun okulunu okuyorum.
Geç bunları Yasemin geç. El lezzeti diye bir şey var.
Ben de tam olarak ondan bahsediyorum işte. Ispanaklı mantı, büyülü kek.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu kek geçen gün yediğim o enfes keklerden değil mi?
<laughs> Tabii ki. Tabii ki de o. Buyurun oturun, ben size kek getireyim. Hemen ikram edeyim ben size.
Oturmaz mısınız siz? Aynen.
Buyurun.
Aynen siz hemen hemen şuradan için.
Demir.
Dayı.
Neredesin oğlum? Süheyla seni arıyor sabahtan beri.
Ne yapıyorum dayı? Bir arkadaşa uğradım. İki dakika işim vardı onu hallettim geldim. Ablam niye beni arıyor ya? Ne oldu ki?
Kolay gelsin. Ben de Demir burada mı diye bakmaya gelmiştim ama kendisi zaten düşman saflarda yerini almış. Değil mi ablasının kıvırcığı?
Abla ne alakası var? İki tane sandalyenin ucundan tuttum. Ne yaptım ya?
Hmm, sen öyle.
Süheyla'cığım, istersen gel sana şöyle bir çay ısmarlayayım.
Yok canım sağ ol. Almayayım Yasemin'cim çünkü bizim dükkanda alası var çayın. Ah dayım keşke eskisi gibi kalsaydı bu dükkan.
Hiçbir şey eskisi gibi kalmıyor kızım. Hiçbir şey.
Buraya girdiğinizi gördüm de Sevda Hanım, yardımcı olabileceğim bir şey var mı acaba?
Muhsin, tam zamanında geldin.
Yok. Yardımcı olabileceğin hiçbir şey yok musun?
Aa, var var. Var Muhsin abi. <laughs> Ama bizim değil. Sevdamızın yardıma ihtiyacı var.
Efendim Burak, yarış günü belli oldu mu?
Hayır, onun için aramadım. Yani onun için aradım da e, yarış...
Ne diyorsun oğlum, ne geveliyorsun ağzında? Açık açık söylesene.
Ya ben senden vazgeçtim be Ateş.
Nasıl ya? Niye?
Başka bir co-pilot ayarladım. Sen şimdi birincilik almış adamsın. Yakışmaz sana co-pilotluk filan. Başkasına ayarladım o yüzden.
Bu yüzden mi gerçekten?
Sorma abi sebebini. Bu diyorum, inan geç işte.
E parayı ödedin oğlum.
Sorun yok Ateş, parayı geri istemiyorum.
Ne demek parayı geri istemiyorum ya? Oğlum önce geldin, co-pilotluğumu yapmanı istiyorum dedin. Şimdi de sebepsiz yere vazgeçtiğini söylüyorsun. E parayı da istemiyorsun. Ne oluyor oğlum? Şunu doğru düzgün anlatsana bana.
Önce istedim, şimdi de vazgeçtim. Bir şey oldu yok. İçin rahat edecekse parayı sonra ödersin.
Yok, bu kesin Asaf Avcı'nın işi. Ne karıştırıyor acaba yine? E iyi de o yapsa zorda kalmam için parayı hemen ödememi isterdi. Kesin halamın işi. Hala ne karıştırıyorsun sen yine?
A- Ateş bir dakika dinle.
Ya neyi dinleyeceğim hala? Haftaya yarışım var, niye taş koyuyorsun? Babam bir yandan, sen bir yandan.
Yarış mı?
Evet yarış. Başka bir şey de mi var?
Ateş tabii ki yok ama benim yarıştan falan da haberim yok.
Burak'ı sen vazgeçirmedin yani.
Ateşçim Burak kim? Ben tanımıyorum bile öyle birini.
Peki hala. Peki. Görüşürüz.
Sağ ol Burak. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Ya gerçek aşksan?